Biliyor muydunuz? Kleopatra aslında sandığımızdan çok daha yakın bir dönemde yaşadı. Hepimiz onu piramitlerle ilişkilendiririz. Ama gerçek biraz şaşırtıcı. Büyük Giza piramidi milattan önce iki bin beş yüz altmışta inşa edildi. Kleopatra ise milattan önce altmış dokuzda doğdu. Yani piramitlerden tam iki bin beş yüz yıl sonra. Ama işin daha da ilginç yanı şu. iki bin yedide ilk iPhone ortaya çıktığında Kleopatra bu teknoloji harikasının icadına, piramitlerin yapımına kıyasla çok daha yakın bir dönemde yaşamıştı. Düşünsenize, bir kraliçe dev piramitlerin gölgesinde yürümüş ama aynı zamanda günümüz teknolojisine, akıllı telefonlara hiç de uzak olmayan bir zaman diliminde yaşamış. Tarih bazen düşündüğümüzden çok daha şaşırtıcı ve eğlenceli olabiliyor.